Yani geçmişe baktığı zaman insan mazi ülkesinin kıyameti kopmuş, altı üstüne çevrilmiş, karanlıklı, korkunç bir mezeristan. Evet, bu felsefe gözlüğüyle baktığın zaman böyle. Fakat iman gözlüğüyle o cihete bakıldığı zaman hakikaten o ülkenin altı üstüne çevrilmiş. Evet, altı üstüne çevrilmiş. Görünse de fakat can telefi yoktur. Evet. İman gözüyle baktığımız zaman da mazi ülkesinin altı üstüne çevrilmiş. Fakat can telefi yoktur. Değil mi? O iman gözüyle o bütün mezaristandan manen sanki başlarını kaldırıp biz ölmemişiz ve ölmedik. Yine sizinle görüşeceğiz. Sizi de bekliyoruz. <laughs> Evet. Ne kadar güzel ya. Birisiyle baktığın zaman altı üstüne çevrilmiş, yok olmuş, karanlıklı. Bir de baktığın zaman evet altı üstüne çevrilmiş ama can telefi yok. Can telefi yok. Olma, olmaz mı? Olur. Allah haydır. Hayatı şumullüdür. Her şekilde hayat verir. Değil mi? Sadece hayat bizim değil, bizim hayatımız mı? Sadece burada mı yaşıyoruz yani? Cenab-ı Hak isterse okyanusun dibinde yaşatır. İsterse toprağın altında yaşatır. Birisi toprağın altında yaşıyor, üstüne çıktı mı ölüyor. Değil mi? Birisi suyun içinde yaşıyor, yukarı çıkamıyor. Yani enteresan. Fesubhanallahi tumsune ve hune tushirun. Cenab-ı Hak her şekilde hayat verir. Yani bu da akla uzak değil. Değil mi? Toprağın altında yaşattığı çok mahlukat var. İman gözüyle işte maziye baktığımız zaman o memleketin altı üstüne çevrilmiş fakat can telefi yok.